Tüm herkese selam arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Counter-Strike Classic Offensive'in ikinci bölümünde karşınızdayım. Bugün yanında Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Bugün 1v1 atacağız. Bir önceki videoda dediğimiz gibi. Oğlum. Neyse. 16 hani rekabetçi tarzı. 16'da bitecek. Şunu ver babuş. Bomba kurmaya para vermiyor değil mi ya?
Bu abi hatırlamıyorum. Bence B'ye gittim var ya. Ben biraz gamlıyım.
Bilemem kardeş. Bence B'ye gittin kardeş. Bilemem kardeş. Lan yanlış yaptım dur. <laughs> Dur çelik yelek alalım tamam. Biraz düşünem.
Hem. Ben biraz düşünüyorum.
Allahu Ekber.
Allah.
Bir yerden ses duydum ama hadi hayırlısı bakalım.
Allah ekber. Yardır koçum.
Hayda.
Yok. Yok artık.
<laughs> Abi. Şaka gibi. Aa, aynen bak dediğin gibi şey olmuş. Bu arada bundan bir önceki denememizde şeydi. Full Day'de oynuyorduk arkadaşlar. Orada Berkay söylemişti. Nedir bu? Adını siz söyleyin. Ha, Nova var ya 2-1 pompalı olan oyundaki. O yere düştüğü zaman normal CSGO'daki gibi gözüküyor demişti. Ben inanmamıştım. Ya da dedim ben hiç öyle görmedim. Ki dediği gibi öyleymiş. Oğlum ama ne vurdum lan sana? Var ya, refleks.
Refleks ya.
Efsane gömçürüm.
Kardeş neredesin ya?
Kardeş bir B'ye git. Ondan sonra baktın ses gelmiyor. A'ya dönersin.
Yok. Normalde vurana kadar günler geçiyor.
Oğlum sen Nova ile oynamayı bilmiyorsun. Ben bir alırsam Nova'yı elime. Oo, bak şöyle göstermek istiyorum. Hani görünüş şu. Attık abi. Bak bak şeydeki halini aldı. CSGO'daki halini alıyor. Onu ayarlamalar lazım. Hani nasıl olsa beta'da. Ama bunun ucu açık nasıl olsa. Birçok güncelleme almış. Bunun ucu açık. Böyle gider bu. Şu an 1.1C şey değil mi lan bu?
Abi 11.5 de var.
Şu an ben 1.5'ini kullanıyorum. Yok öyle gitmiyor. 1.1 senin kullandığın 1.1, 1.1 B, 1.1.
Ne anlatıyorsun oğlum ya?
Ya versiyonlar işte.
Ha, versiyonlar. Oğlum ben niye sana sürekli kafa tutuyorum?
Bilmiyorum, belki yeni açmışımdır.
Allah Allah, video çeken adam eğim mi açarmış? Evet.
Abi bilmiyorum, ortaya çıkabilir.
Kardeş, ben hiç bilemem kardeş. Ne lan? Ah. Nasıl bir mallıktır lan o? Allah belanı, korktum.
<laughs>
Neredesin lan?
Tünel.
Lan yürü git. Bunun tünel olma ihtimali yok. Ne oldu oğlum?
Ya alışmışım buradan şeyle geçmeye.
Abi ilkten sıktın ya Stut'la. Aklımı aldı var ya. <laughs>
Ulan CTRL'siz geçmeye çalışıyorum pencereden ya.
Abi. Mal mısın oğlum? Kocaman duvar var üstünde. Görmüyor musun? Bu arada bu Source'un haritası.
Ne bileyim.
Gerçi 1.6'daki aynı. Değil mi lan?
Aynen 1.6'da değişen bir şey yok. Tek grafikler iyileşmiş.
Ya grafikler Source'unkini almışlar ama oyun yapısı olarak. Öldüm. 80 ne ya?
20 canım kaldı.
Uf. Tamam, ben şimdi bir AWP alayım mı? Müsaadenle kardeş.
Bu şarkıdan artık çekemem.
Ya bir dakika, bir şey hesaplayacağım abi. Şu an midden B'ye mi gittim? Bir şey yaptım ha.
Bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum, dur. 7. eldeyiz abi. Aha, kalan round 23 diyor. Aynen aynen, rekabetçi tarzı kurmuşum. Allah kahretmesin ya.
Ya
Oğlum sen satıyor musun oyunu?
nasıl 20 vurdum ya?
Hayır, sen satıyor musun oyunu? Ben onu çözemedim.
Yok, sanmıyorum.
Ha, anlaşmamız da yok hani. Kanka maçı bana sat da ben kazanayım da videoda havamız olsun diye bir anlaşmamız yok. Ananı satayım, yanlış yere. Pit nasıl smokelanır gösterdim arkadaşlara. <laughs> Evet bakın.
Bir şey görmedim.
Şimdi bu smoke'la abi şey yapabiliyorsunuz. Buradan long'tan gelecek elemanı bir nebze olsun kendinizi gizleyebiliyorsunuz.
Tam nokta.
Lan çıkamadım dur. Allah belanı. Hadi be, noskop kaçtı. Abi uf.
Öf.
Ne vurdu lan?
AWP de gitti.
Ya para var oğlum, sıkıntı yok. AWP köpeğin olsun.
Kardeş ne yaptın? Kör oldum. Ya.
Kardeş AWP'ye gitti ya. <laughs> Ama Allah için şimdi güzel bir şey attı ha orada. Hesap Deagle'la. Ben olsam long case'lerim kardeş. Direkt.
FPS mi girdi? Hayır.
FPS mi girdi mi?
FPS girdi ne demek ama orası.
Bu oyunun FPS girmesi de çok sağlam kardeş. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum drop olmuş lan, nasıl öldüremedi?
Oğlum hayır, AFK'sın diye sıkamadım biliyor musun?
Hayvan gibi drop girdi zaten.
AFK kaldın diye sıkmadım da. Baktım bir şey demeyince şey yaptım. Sıkmaya çalıştım da çok geç. Evet. Kaç can?
O bende kalsın.
Kalır mı kardeş?
Ya bu ne ya, drop giriyor.
Lan P19'miş ya.
Drop giriyor.
Alayım. Kaç FPS alıyorsun oğlum?
Şu an 58-59.
Lan iyi alıyorsun be oğlum. 58-59'a bahane buluyor ya. Ben video içerisindeyim, o kadar almıyorum. Biraz sıkar. Abi.
Bu
Dur, kaçıncı rounddayız? Son iki round kalmış ya. Zaten öndeyim kardeş.
son iki round. Peki.
Takımlar deşecek ya, o yüzden. Hadi bakalım. Ya ananın avradını.
Ya olmaz böyle bir şey. Yapmış vurmuşum ya. Şimdi Yusuf video atıldı vakit var.
Bomba almıyor musun oğlum sen?
Hayır.
Para mı var? Dercesine bir... Neredesin lan?
Sen nerede?
Oğlum site'deysen harbi sıkıntı ha, salak.
Ya
<laughs>
ben sıkacaktım orada.
Aa, kardeş her daim keseceksin öyle. Evet aradaki fark 5 ve ben 16 ya 5 bitirmek istiyorum maçı. Müsaade var mı? Ha şimdi teröristsin ya, biraz avantajlısın.
Aa, benim.
Nereye gideceğini, nereye plantleyeceğini bilemeyeceğim için biraz avantajlısın kardeş. Ulan ne rushladım be. Üf. Kanka istiyorsan sana bir tane şey vereyim. Bot verelim. Ne oldu lan? Drop mu girdi?
Alo.
Alo.
Ha, bağlantı sorunu geliyor orası.
Balans sorunu mu geliyor? Allah Allah. Bilemem kardeş.
Şu an aldım sana yarı silah var.
Ne oldu?
Ya ara sıra bağlantı kaybedildi diye mesaj çıkıyor işte.
He sağ üst tarafta. Pingi de normal. Şerefsiz.
Şşş, sessiz. Şşş. Hiç kimse duymadı bunu.
Hadi be abi P90 ne ya? Nasıl bir silver birsin sen ya?
Aa, ölmüş.
Sen nasıl bir silver birsin ya?
Ölmüş.
Öldüm tabii oğlum.
Sen daha yaşıyor zannediyorum, üzerine sıkıyorum.
Salak. Lan tabanca tutukluk yaptı, dur. Abi gördüğünüz ışınlandı. Gördüğünüz ışınlandı.
Lan drop geliyor. Baksana ping yine yükselmiş.
Gördüğünüz
120 oldu.
101, 192 şu an. Ya senle kaynaklanıyor ya benle kaynaklanıyor. Bir şey değil.
Hı hı.
Neyse.
Bence sıkma.
Neymiş? Tamam, makine girelim. Bıktım bak.
84 pingim var. 82 oğlum, 79. Nerede bir kontrol ediyorum yani senin pingin. Adaletsizlik olmasın diye duruyorum hatta. Yüksek gördüğüm vakit duruyorum bak. 90'lara çıktı, biraz yavaşlayacağım.
Allah Allah. Yani bari bombayı kuram.
Oğlum tabanca tutukluk yapıyor ha. Beleşe AWP.
20 canlı ben ne yapayım?
Beleşe AWP. Nice. Çık çık bu. Aldım mı lan ben? Sıkıntı yok, almamış.
Ya terörist takımı 40 falan mı?
Hadi bakalım gel.
Geleyim mi?
Long'dan geliyorsan beklerim kardeş.
Bak. Bak geliyorum. Gelmeyeyim ya da ya. Ben kalayım kendi base'imde.
Tabi tabi. B'ye git, ondan sonra da ki kendi. Benim orada bir hareketlilik var ama Allah affetsin.
Ben of, güzel çaktım.
Abi. Kaça kaç oldu? Oha 130.
130 ping. 118, 109.
Düşene kadar base'imdeyim ha.
100. 92. 85 çek.
Base'imde bekledim, izlersin orada.
Oh, yine çaktım.
Elim titredi yemin ediyorum var ya.
<laughs> Benim de şu an titriyor.
Tepki veremedim yani korkunca. Evet arkadaşlar, şimdi Nova nasıl kullanılır göstereceğim. Uzun silah zamanlar silahları incelemiyorum.
Tabii Nova'yı sıkacaksa yakında olması lazım. Uzaktan ne yapar? İşleme.
Kim işlemez ya?
Nova uzaktan alsa
Sen sıksaydın var ya kafan gidiyordu.
ezbasaydım o anda.
Satıyorum, satıyorum, satıyorum. <laughs> Bir şey de alamıyoruz şu an. Satayım.
Abi adam beraberliği yakaladı. Uf lan var ya şey geldi. Kimdi lan o eleman? Bir tane vardı ya. Mid'de.
Aynen herkese şey atıyor, headshot atıyordu.
Mid kapı sıkıp.
Herkese headshot atıyordu.
Bir dakika.
Eğim açtım, evet. Eğim açtım, doğru. 154 2 290 336 352 338
Işınlanıyor oğlum çocuk ya. Işınlanıyor ya. Düştü. Oo, sen tamam.
355.
Tamam konuşma dur. Pingin düşene kadar konuşma. 600'ler 700'lere çıktı.
Ama şu an normal yürüyebilirim, onun sorunum yok.
Ah. Dağa tırmanıyor. Siktir lan.
Ya oldu mu şimdi? <laughs> Ne güzel.
Pingi bahane bulma kardeş. Pingi bahane bulma.
Yok, bahane vurmayacağım. Ne güzel gidiyordum.
Hayır bende FPS düştü şu an.
Drop girdi.
Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum ama bombayı falan atarken acayip FPS düştü. Allah affetsin. Yani sen hiç long kullanmıyorsun kardeş. Sebebini öğrenebilir miyim?
Ben B'den tünelden alttan dalıyorum işte.
Prensip meselesi.
CT'ken kapıyı smokluyorum. Tünelden de B'ye giden bütün ST'leri öldür.
Oğlum bak sana yemin ediyorum ışınlandın ha. Korktum bak. Bir
Doğru, haklısın çünkü yine pingim çıkmış.
orada bak izlersin bak. Sağımda solumda bak. Gel bir bak. Mide gel abi, sıkma. Ben de sıkmayacağım. Gel mide.
Dur geliyorum.
Bak ben buradayım tamam mı bak.
Dur. Evet tamam. Hello, it is my friend.
Bak. Ben buradayım tamam mı? Şöyle tutuyorum. Tamam mı? Buradan bir şey geçti, korktum. Sonra buradan bir şey ışınlandı şuraya doğru.
<laughs>
Korktum sonra geldim vurdun.
Tamam. Ben yine kaçayım bir.
Tamam. Lan hayır mal ateş etme. Kafana ha. Bu el sayılıyor oğlum. Çünkü sen haksız yere sıktın.
Ya.
Aa, bu da sana söylemeyi unutayım. Şimdi bu beta sürümü ya. Bu beta sürümünde ara sıra hatalar olabiliyor. Şimdi nasıl hatalar var dersen, mesela dedin sıkıyorsun, sıktığında adam ölmüyor.
Nasıl yani? Hı.
120 şey vuruyorsun, damage vuruyorsun, ölmüyor. Hatalardan biri o.
Ha, Go'da da vardı ya öyle.
Hani Go'da da öyle bir hatalar oluyor.
Oğlum her oyunun bir hatası vardır illaki yani. Oha lan!
Kardeş yarım saattir ses kasıyor. Arkandan geliyorum desen daha mantıklı olurdu.
Hayır yani tünelden sonrasını nasıl yani B'nin içerisine girdim. Sonrasını nasıl takip ettin koçum? Belki dışarı çıktım ne biliyorsun?
Vallahi bilemem.
Sen ışınlanıyorsun he. Sen ışınlanıyorsun kardeş.
Ya.
Sen buraya uçarak geldin böyle. Dur, SV chest açık mı? Bir dakika. Bir dakika. Chest 0. Son round kardeş. Sen büyük ihtimalle abi.
İyi.
Baktım yeniliyorsun kardeş. Açtın hileyi. O valek şeyini. Neydi lan? Perfume midir nedir?
Ne bileyim. Kodum bile bilmiyorum ki oğlum.
GG. Kardeş perfume midir nedir onu açtım büyük ihtimalle. Bu arada göstereyim şöyle size perfume'yi. Perfume. Ha dur, perfume yazınca şöyle bir şey çıkması lazım değil mi? Aynen. Şu muydu? Dur göstermek için şey yapacağım abi. Bir tane takım seçeceğim. Neye bas? Ha. Evet. <laughs> Olay bundan ibaret. Perfume budur.
Kardeş neredesin?
Long'a gelsene bir göstereyim sana. Şey arkadaşlar da görsün baboş. Perfume budur abi. Ateş edince eskiden Search'te şey çıkardı. Böyle piksel piksel bir şey çıkardı. Gavat.
Uçarak gel.
Ha, elemanlar böyle hani duvarın arkasından bazen gözükmüyor, bazen gözüküyor. Neyse abi gözlerim bozuldu dur.
Göstermen için birkaç an bot ekleyebilirsin olduğun yerlere mesela.
Uf, gözlerim bozuldu ya. No clip açmıştım ondan sonra şöyle hep. Ama daha demin no clip vardı değil mi sende? Ne lan?
Vardı.
Değil mi? Ben biliyorum çünkü tünelden öyle uçamazsın yani kolay kolay.
Ne biliyorum, belki zıpladım.
Oğlum zıplamanın da bir adabı var.
Ne bileyim, belki silah altıma alıp zıpladım. <laughs> Bana bombadan şey aldım.
Yuh. Aa bak karakterin güzelmiş, beğendim.
Inferno ve Mirage'in karakteri bu.
Aynen karakter güzelmiş.
CSGO'da da evrime uğradı.
Acaba benim karakter nasıl gözüküyor ya?
Oo, bana yine pinkler geldi. 492.
Sus lan.
Senin bildiğimiz normal gözlüklü olan kardeşimiz var ya, onun biraz daha modernleşmiş hali.
Şey yeşil karakter mi?
Aynen.
Ha şu gözlüklü eleman ya. Çok sevdiğim bir kardeşim. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eğer konuşamadım dur. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir şey diyeceğim mi?